Ben Ömer. Bugün görevleri okuyarak, arkadaşlarımızın görevlerini okuyarak video çekeceğiz. Hemen şuradaki etkinlikleri, yeni etkinlikleri alalım arkadaşlar. Arkadaşlar video izlemeden önce like butonlarına abone olmayı unutmayın. Abone olun böyle arkadaşlar. Hemen şöyle. Arkadaşlar 8000 kupaya çok az kaldı. 8000 kupada 925 krediyi alıp Cin'i alacağız inşallah. Bugün krediyi alırsak. Oyuncu simgemizi de değiştirdik arkadaşlar. Yeni görevler gelmiş. Onları yapalım. Şunu alalım. Belle'yi alalım arkadaşlar. Şimdi
Mom never misses.
okuyalım görevleri. Abi karakter seçerek 3 tane ulti aç. Açamazsan kaybettim. Tamam. Hemen şöyle çift hesaplaşmaya girelim. Bakalım 3 tane açabilecek miyiz? İnşallah açarız. 3 tane ulti.
My fizzle is ready to sizzle.
Böyle güzel ya. Hiç oynamamıştım. Oy. Bana niye vuruyorsun? Ben ne yaptım ya? Oy 8 bit. Griff niye adamımı çaldın? Şöyle ulti alalım. Tamam, bir tanesini hemen şöyle kullanalım.
Mom never misses.
Gel buraya gel, ulti atacağım, seni öldürmeyeceğim. Hadi nerede bu? Ve bunu da öldürmüş olduk. Öldüreceğim demiştim. Öldürmeyeceğim demiştim de öldürdüm ya. Konuşamadım. Ve bir tane de açtık, boşuna gitti ya. Son bir tane. Açamazsam valla ceza yerim. Nerede acaba bu? Frank saldırma, bekle, ben ulti açacağım ona.
Oh, so you think you're tough, huh?
Frank ne yapıyorsun? Hayır.
Glad you ain't my kid. That's why they call me the Golden
Star hediyesi. Yaz bir destans gizem yazmadı. Tamam boş. Cezamıza arkadaşlar yazmamış. Şimdi ikinci görevi okuyorum. Abi gözün kapalı karakter seç, onunla 15 tane yük al demiş. Tamam. Arkadaşlar gözümü kapatıyorum. Ne seçeyim?
Bunu seçeyim. Ne geldi? Aa, Rico geldi arkadaşlar. Tamam, Rico ile oynayalım. 15 yük yapacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? O arkadaşım da Barley. Rico da iyi ya. Severim Rico'yu. El Primo. Hayır. Öldü sonunda. Ama 15 yük yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Aa, nasıl öldü? Sakın yük alma Barley. İsmi de Brawl Stars. Brawl Stars üzerinde Brawl Stars var. Tamam, şöyle dolayalım. Şunu da atlat, Allah atlatır mı? Ve bunu da atlatmış olduk. Hayır hayır. Herhalde bu 15 yük yapamayacağız. Aga böyle bir şey olamaz ya. Öldü. Kesin öldü. Öldü derken bunu da yapamadık. Şimdi arkadaşlar ben bu cezayı videodan sonra yapıyorum. Şimdi üçüncü görevi okuyoruz. Üçüncü görevde abi istediğin karakterle, herhalde bu aynı. İstediğin karakterle 3 tane şey aç demiş. Ulti. Tamam, istediğin karakter ne olsun? Edgar'ı seçelim. Bakalım 3 tane ulti açabilecek miyiz? Videoyu da 5 dakika çekmişiz.
This is so lame.
Aa, şu bildiğimiz Mert değil mi Hüseyin acaba? Bunu şöyle açalım. Birinci yükümüzü, yani ultimizi açtık mı? Arkadaşlar ikinci ultimizi açtık. 3, son bir tane kaldı. Ve açıyor muyuz? Üçüncü ultimizi de açtık ve görevimizi tamamladık. Thanks.
Başka kutu yok mu ya? Yük alalım. Hemen 3 kutumuz var. Gel buraya bu seni de uğurlayalım. Derken o bizi uğurladı. Bu da iyi ya bu aralar. Bu da herhalde mısır atıyordu bu. Neyse ne ismi. Çok bulaşmayayım yoksa ölebilirim. Geliyorlar buraya doğru. Allah. Uy bizim kardeş. Hayır al onu. Al onu, nasıl alamadın ya? Canım bir de. Sık sık iyice sık. Ve onu öldürdü. Helal. Hatta hiper atma. Kızdım kızdım size. Ve bunu da bu maçı da kazanmış oluyoruz. İnşallah 8000 kupa olup da alırız yine. Kaçıncı kademedeyiz? Uy, efsanevi de inşallah bir şey çıkar. Hemen karakteri değiştirelim ve üçüncü görevi okuyorum. Abi evin varsa evle 4 tane yük yap. Tamam, 4 yük yapacağız.
What a waste of resources.
Evim de Allah'tan varmış ha.
Kids, follow mommy.
Hemen şöyle girelim. Bakalım 4 yükü alabilecek miyiz? Hepimiz göreceğiz arkadaşlar. 400 yük de az değil mi ya? Bence yaparım diye düşünüyorum arkadaşlar. Birinci yükümüzü aldık.
Follow mommy.
Ya saldırmasın. Ve ikinci yükümüzü aldık arkadaşlar.
I don't say this twice.
Grom'u da ve üçüncü yükümüzü aldık. Son bir yük kaldı arkadaşlar. O buranın üzerinden gitmek eğlenceli. Boom. Gizemli. Ve dördüncü yükümüzü de almış oluyoruz arkadaşlar. Yok lan ne dördü? 7 7. Ve Bibi'yi de öldürdük.
Primitive life form. Pathetic.
Grom gel buraya, seni öldürmüşüm bir daha öldürmek istemiyorum.
O Rico herhalde. Evet, Rico. Saldır onlara. Ve Poco'yu da öldürdük. Bu görevimizi yaptık arkadaşlar. Buradan bir şey çıkmayacak. Bunu geçelim direkt. Buradan ne geliyor? Star hediyemiz. Gizemli. Yaz bir efsanevi. Arkadaşlar hadi bakalım ne gelecek? Ve oyuncu simgesi geldi. Arkadaşlar 2'dir. Ben bu Gale'ı yine şeyden almıştım arkadaşlar. Gizemli'den almıştım ve yine Gizemli'den oyuncu simgemiz çıktı. Hemen şunu alalım. Çok güzeldi. Ama karakter çıksaydı sevinirdim. Şimdi üçüncüyü okuyoruz. Abi hiper şarjını iki kere aç. Ama benim hiper şarjlı karakterim yok ki. Hiper şarjlı karakterim yok. Onun yerine Surge'le şey yapacağım. Başka bir görev okuyalım. Abi istediğim bir karakterle 4 kere ulti aç demiş. Tamam. Bakalım 4 ultiyi açabilecek miyiz arkadaşlar? Ama orada efsanevi gelseydi var ya çok iyi oluyordu. Aga ben niye kutu alıyorum ki? Benim karakter almam lazım. Adam almam lazım benim. Rosa. Çok güçlü bir karakter. Tara. Gel buraya Tara. Ve bir ulti açtık. Son 3 ulti kaldı. Gel buraya bakalım. Tamam. Ve arkadaşlar ikinci yükü de açtık. Tam 2 yük kaldı. Bakalım 3 yükü de açabilecek miyiz? Açamazsak var ya. Ve üçüncü yükümüzü açtık. Bakalım son bir yük kaldı. Sıkma çok sıkma. Ve son bir yük kalmıştı ama açamadık arkadaşlar. Neyse bir şey olmaz.
Arkadaşlar 925 kredi alacağız ve Cin karakteri alacağız. Bakalım Cin karakteri alabilecek miyiz? Arkadaşlar görevler bitti ama ben pes etmeyeceğim. Daha fazla görevlerden bu görevleri okuyalım bakalım neler varmış. Belle ile 15 kere oyna. Tamam, Belle nerede? Belle ile 15 kere oynayacağız. Hemen Belle'ye girelim. Bakalım maçı kazanamayacak mıyız? İnşallah kazanırız. O arkadaşımız Ash.
First we shoot, then we loot.
Belle de bayağı hasar veriyor ha. Herhalde bu da Piper gibi keskin nişancı. Sen Dynamike'a saldırmasaydın kardeşim. Bakalım Dynamike'ı öldürebilecek miyiz ama bu alt seviye falandı herhalde, öyle diye biliyorum. Ve Penny'yi öldürdük. Bakalım. Daryl neredesin Daryl? Dynamike var. Dynamike bizi öldürebilir çünkü iyi oynuyor. Hayır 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 hayır. Bana saldırma. Son anda arkadaşlar. Son anda öldürdük. Poco'yu öldürebilecek miyiz? Canlı az şey yaptı ama aga görmedim ben onları ya. Öldün sen, öldün. Kaç kaç ölecek. Kaç kaç kaç. Son 3 saniye. Doğacak mıyım? Ve gel buraya bakayım. Gel buraya Mortis, kaçma. Yükümü çaldı ya Poco. Nerede lan, burada birisi yok muydu? Ha? Burada Emz varmış. Ben zaten öldürürsün. Ve ikinci olduk arkadaşlar.
I'm shoulder to the holder.
Bence bu maç biraz kötü oldu. Şimdi onun yerine Stu oynayalım. Stu da eğlenceli. Ana bunun Superstar kostümü bende çıkmıştı Gizemli'den diye hatırlıyorum arkadaşlar. Sizler de like atmayı unutmayın arkadaşlar. O arkadaşım Lou. Lou'yu çok seviyorum ya. Eski hesabımda vardı. Şöyle Boşuna kullandık. Valla son bir canım kalmıştı. Arkadaşlar ne yaptım ben az önce? Öleceğim sanmıştım ama boyulladık. Ve hesaplaşma. Ve kazanmış oluyoruz. Şuradan sinirimi yapayım. Ve arkadaşlar krediye çok az kaldı. Son 8 tane kupa kaldı diye düşünüyorum. Bugün o cin gelecek herhalde. Cin almak için çok sabırsızlandım. Var ya, tam bir karakter alacağım zaman şu oluyor. Edgar sen onu alma, ben alayım. Kutu alırsak daha iyi oynarız. Bak bizim Edgar orada pusuyor. Leon bizi öldürebilir. Çok yaklaşmayalım. Bakalım ne olacak burada. Tomar 753. Sen gerçek Tomar olamazsın. Gerçek Tomar dünya birincisidir diye biliyorum. Bak birisi Leon ama ve burada öldük, dördüncü olduk. 3 eksi mi? Hem böyle karakter alacağımızda böyle oluyor ya. Çok değişik bir şey. Efendim anne. Bakalım bu maçta ne olacak?
Diyorsam
Bakalım bu maçta ne olacak arkadaşlar. Şunları alalım. Aa, Spike Spike. Orada Leon nasıl bizi öldürdü ya şaşırtarak. Ve Spike o da nasıl öldürüyor bizi? Tamam, Carl onu öldürdü. İsmini tam bilmiyorum. Carl ne bilmiyorum. Bence sen oradan kaç. Shelly sana geliyor. Ve biz de doğduk.
Ve Edgar'ı öldürdük. Burada Bo var, öldürebilecek miyiz bilmiyorum. Bilmiyorum ne yapıyorsun? Hı? Aa, burada birisi var. Şey değilmiş. Nani sandım ben onu. Lan aksesuarı boşuna kullandım. Ben şu ultiyi açtırayım ya. Ve Edgar'ı öldürdük. El Primo ne yapıyorsun? Uçma. Bakalım ikisi ama öldük ya. İkinci olduk arkadaşlar. Bu biraz zor olacak. Neyle oynasak biz? Piper'la oynayalım arkadaşlar. Uzun zamandır hiç oynamamıştım. Bu arada 15 tatil daha devam ediyor. Herkese iyi tatiller dilerim. Şimdiden. Cini aldık mı herhalde 39 tane oluyor karakterimiz. Sen. Aa, bizim Barley oynamıyor ki. Şöyle öldüreceğiz. Allah. Brock bizi öldürdü herhalde. Yok, öldüremedi. Lan sen ne yapıyorsun? Pusucu. Pustu ya. Şuna bak. Allah'tan yeri bilmiyor. Ya niye çıktın? Tam da ben doğdum. He. Allah öldürüyordu tam bizi. Bu biraz zor olacak. Meg var çünkü onlara. Meg bayağı zor çünkü. Yine öldüm ben. Kesin öldük. Ne yaptın ya? Pes etti. Ama 7 artı 7, 7 kupa. Şimdi Shelly ile oynayalım. Buradan Bandita Shelly var. Bir de klasik. Klasikle oynayalım ama futbol oynayalım. Futbol bir girelim arkadaşlar.
Bu olana kadar siz de beğenme butonuna abanın. Benim uzak şeyim var. Vuruşum. Oo, bunlar biraz zor olacak demiştim. At onu be. Lan ne yapıyorsun? Bot. Ya bu Jackie var ya. Boş kaleye kaçırdı arkadaşlar. Ama bizim Max attı mı? Ya Jackie sen malsın ya. Affedersiniz ama o nasıl kaçırdı bilmiyorum. Ne yaptın sen orada ya? Manyak. Kendi kalesine atmak olsa var ya. Atamazsan senin. Oh be, sonunda bir boş kaleye attın. Bir şey yaradı.
Turbo time!
Sana kızdım bak.
Bling bling.
Ve attı mı attı. Helal olsun bak şimdi. 8 artı 7 bakalım geliyor mu? Sen buradan hiçbir şey çıkmayacaksın. Az önce gizemli çıktın, sevdim seni. Arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Bay bay.